Selamlar, Power Master'ın çekmece ve dolap kilidini size tanıtacağım. Burada yapacağım işlem şifre tanımlamasını yapmak olacak. Hemen paketinden çıkartıyorum ürünümü. Arka kapağını çıkarttım. Dahili olarak direkt 000 şeklinde geliyor şifremiz. Çevirdiğimiz zaman görüyorsunuz direkt açılıyor kilidi. Arka tarafında bulunan A ve B konumu var. A konumundayken şifre girme pasif, B konumundayken şifre girme aktif oluyor. 00 konumuna getirip hemen arka taraftan ittiriyoruz. B konumunu alıyoruz. Başka bir şifre giriyorum buraya. 6 6 6, tabi ters oluyor. 9 oluyor bu şekilde. Yaptıktan hemen sonra B konumundan A konumuna geri alıyorum. Ve sonra görmüş olduğunuz gibi şifremiz değişti. Başka bir şifre girersek eğer ki çalışmayacaktır. Gördüğünüz gibi kilitli bir şekilde kalıyor. Eğer ki tekrardan değiştirmek isterseniz aynı şifre konumunu alıyorsunuz. Aldıktan sonra arka taraftakini B kademesine çekiyorum. Yeni şifremi giriyorum buraya. Ve sonra A kademesine geri aldım. Şu an görmüş olduğunuz gibi açılıyor yeni şifreyle. Başka bir şifre denediğim zaman açılmayacaktır.